Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ve Enes ve Azra ile birlikte Güneş'i de alıp, yani diğer ismiyle Parlak'ı da alıp pazara gideceğiz.
Ha girdi. O sonunda girdi.
Sonra buradan çıkmaz değil mi o? Güneş yuvasına girdi. Onu da alıp pazara gideceğiz şimdi. Güneş. Hadi bakalım. Hadi çocuklar geçin siz de arabaya. Getir Enes şu getir bakalım. Geçir oğlum. Şimdi Güneş'i de aldık. Güneş nasılsın bakalım sen? Pazara gezmeye gideceğiz Azra'cığım. Hadi bakalım bin arkaya sen de kızım Güneş'in yanına.
Arkadaşlar güneşi de aldık. Şimdi pazara gidiyoruz.
Güneş nerede?
Burada. Dur dur dur.
Güneş keyfin yerinde mi?
Evet, gün ay.
Gezmeye gidiyoruz Güneş'le birlikte.
Arkadaşlar şimdi bakın güneş güneş. Kızım.
Altında iki tane şey buldum.
Gel.
Tamam. İki tane banana yedi altında böyleki. Ee? Bak bundan da kullanabilirsiniz onu. O da söyledi anne o onu onu ya niye sandılar niye sam kesiyorlar onu o niye yaklaşmadım orada tavuğum için.
Çok tatlı miyavladı.
Dedim kadın vereceğim vereceğim pişman olacak.
Arkadaşlar tasması da var. Ama ev kedisi değil.
Ev kedisi ama arkadaşlar tasmasını taktık. Taramasını yapıyoruz, ilaçlarını veriyoruz. Ona çok iyi bakıyoruz ama evimize maalesef alamıyoruz. Niye? Niye oğlum alamıyoruz?
Çünkü annem korkuyor.
Çünkü ben çok korkuyorum. Seviyorum ama bir anlamda korkuyorum. Güneş hazır mısın gezintiye?
Ah!
Cevap mı verdi bana?
<laughs>
Güneş bize çok alıştı. Bizi görür görmez hemen pıt yanımıza bitiyor.
Bir de cevap verdiğim yolladı bir de.
Evet.
Evet.
Aslında iki tane isim var değil mi?
Güneş ve parlak.
Allah.
Parlak. Azra Parlak'a taktı. Güneş de Enes taktı. Ama yaklaşıyor bize.
Arkadaşlar şimdi okulum geliyor. Çok az kaldı. Ve ve boom. Burası kütüphane. Burası çöp var. Burada. Burası işte teneffüslerde oynadığımız yer. Şurada musluk var.
Şuraya kapalı yere de çekebilirsin. Yani şimdi kapalı.
Arkadaşlar şurada kapalı yer var.
Top sahası çektim mi oğlum?
Halı saha var şurada, göremiyorsunuz ama ağaçların arkasında. Şurada kantin var.
Evet.
Şurada da bizim okul var kocaman.
Arkadaşlar şimdi pazara doğru gideceğiz. Enes Güneş'i alsın. Al bakalım anneciğim. Keyfi yerine mi? Bakalım şuna bir. Güneş ne haber? Hadi gezmeye gidiyoruz biraz.
Çok ağırsa ben taşıyayım mı Enes'cim? Hadi bakalım. Hadi ilerleyin bakalım. Pazardan bir şeyler alıp döneceğiz sonra eve. Alışveriş siz yapacaksınız, tamam mı bugün? Biraz ben taşımak istersen taşıyabilirim az Enes'cim istiyorsan.
Yok.
Ben taşıyacağım.
Hayır hayır kızım çok ağır. Kızım çok ağır.
Tamam, biraz daha sen alırsın Azra'cığım.
Ne oldu?
Güneş ne yapıyorsun sen? Miyavlıyor mu Enes?
Evet.
Kayış araba geliyor. Azra'cığım araba geliyor, kenara kay kızım.
Asla koşma.
Esas var abi.
Tamam.
Azra bekle anneciğim. Şimdi pazar yerine geldik arkadaşlar. Alışverişimize başlayalım. Ben mi taşıyayım? Ver oğlum.
Ben taşıyacağım.
Bir de Azra bir denesin bakalım. Ağır mı kızım?
Ver.
Hayır.
Tamam ver.
Hadi biraz taşısın bakalım Enes'ciğim.
Tamam kızım o kadar da kızım çok ağır ya.
Ben alabilirim Enes'ciğim. Pazar yerine geldik. Şimdi ne alacağız Enes'ciğim? Çilek var, çilek istiyorsunuz. Geç Enes'ciğim, şu tezgahtan her şeyimizi halledeceğiz. Havuç seçebilirsiniz. Gel Azra'cığım.
Havuç mu?
Evet evet. Geç anneciğim. Şu abiden poşetsene Enes'ciğim, sana poşet versin.
Poşet verebilir misiniz?
Erol abi bir tane ablalara poşet verir misin? Hemen abla. otuz altı.
Tamam bey, tamam.
on dört lira bu.
Kıvırcık varmış. Kıvırcık güzelmiş aslında. Al Enes'ciğim.
Teşekkür ederim.
Tamam. Hadi bakayım.
Doldur havuçları.
Kaç tane anne?
Enes çok büyük olmasın.
Aynen aslında
Tam da şehir önüne denk gelmiş.
elli beş otuz seksen.
Kızım
doksan üç. Pardon doksan iki.
Doldur bakalım. Bakayım kaç tane aldınız Azra? Çok almanıza gerek yok. Bakayım çok büyük almışsın kızım.
yüz iki.
Bir iki tane daha atalım. Gel bakalım.
yüz iki.
Bir, bir elma alalım biraz.
elma alalım birkaç tane.
Kırmızılar güzelmiş.
Yok. Ekşi alalım. Ekşi.
Biraz da kırmızı olur Enes'ciğim.
Ha ki köprünün şey tamam tamam
Kızılder'de köprü.
Azra gel sen de doldur anneciğim.
tamam. Tam şimdi hatırladım abla. Köprünün dibinde.
Yeşil
Tamam tamam abla.
Kızılyer tamam. Şimdi aklıma geldi abla.
Her
Tamam tamam.
Hadi bakalım.
yeşil olsun.
Şimdi tam şimdi aklıma geldi tamam.
E, Azra'cığım gel sen doldur anneciğim.
Yeşil alalım.
Kırmızılardan da biraz koy Enes'ciğim. Sen kırmızıları çok sevmiyor musun oğlum?
Hayır. Ben çok yeşilleri.
Ben de.
Tamam.
Yeşilleri seviyorum.
O zaman doldurun anneciğim. Ay, armut sorsanız armut ne kadarmış?
Armut ne kadar? Abi. Abi armut ne kadar?
on lira.
En ondan.
Tamam o zaman onu ayrı koy bakalım. Elmayı götür abiye. A- aynı yere değil ancak fiyatları farklı ya.
Ben beş kilo.
Havucun yanına bırak da gel Enes. At birkaç tane kızım. Enes armutları dolduruyor bir taraftan.
Armutun iyisini arkadaşlar armutun iyisini ayılar yani. <laughs>
Tamam yeter anneciğim. Abiye götür şimdi, kırmızı yeşil de aldık ya kızım. Götür abiye. Enes iyilerinden doldur anneciğim. Heh. Tamam. Hadi gel bakalım.
Tabii ki de iyilerinden dolduracağım. Ayılara vereceğiz.
Onu da götür şimdi abiye.
Oo baksana. Tamam.
Çok büyük alma Enes'ciğim.
Neden?
Hapis mi ettiler seni? Ha. Hapis ettiler seni.
Aynı poşete doldurabilirsiniz ikisini de. Ne kadarmış portakal?
Beş lira.
Beş. Hadi bakalım.
Anne tutar mısın şunu?
Efendim anneciğim. Ver kızım. Koydu bakalım. Aynı yere koyabilirsiniz.
Ben oraya koyacağım.
Tamam yeter anneciğim.
Bir tane daha kap.
Hadi bunu şimdi götür. Tartıdaki yere götür. Çilek yok değil mi abi sende?
Çilek vardı şu bak şu arkadaşta vardı. Bir de ileride kırmızı kamyon var.
Gene mal alacak.
Peynircilerin öbür tarafında.
Vermesi lazım. Mal alacaksa verecek abi.
Sor bakalım Enes burada var mı oğlum? Ya Enes en sonda var. Gel gel devam edin anneciğim, devam edin. Hala çileği bulamadık. Bu tezgahta yok galiba, en son tezgaha gideceğiz çocuklar. Şu abiye sor bakalım çilek var mı diye Enes. Şu kırmızı şeyli olan.
Çilek var mı? Çilek var mı?
Gel Enes'ciğim.
Ne dedi? Ne dedi o?
Bak kırmızı kamyona geldik. Hadi bakalım. Geçin sorun bakalım kırmızı kamyona.
Zafer Bey.
Ne kadar çilek?
Çilek yirmi lira.
Gel oraya geçelim bakalım anneciğim hadi. Enes parası ödemesini yapsana oğlum. yirmi lira alsın abi senden. Şu abiye ver anneciğim.
Ben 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 ben.
Şey çilek aldık. Koyuyorum anneciğim.
Ver ver ver. Güzel gidelim.
Çileğimize kavuştuk en sonunda arkadaşlar.
Bakın.
Emiş.
Bak.
Büyük mü geldi Enes?
O iyi aslında. Ayağını oldu da.
Büyük olsun abla, eskitemez bunu,
O zaman bunu alayım ben.
İyi de Enes
seneye de giyer.
Ayağını oldu yani.
oba rahat mısın? Bir giy bakalım.
Enes'cim sıktıysa olmaz Enes'cim.
Giydi giydi giydi.
Ama sıktı dedin Enes. Ters
Dur
Ters giyiyorsun
giyiyorsun.
o değil bak.
zaten.
İkisini giydireceksiniz.
Ters giyiyorsun bak. Bunu giyeceksin.
İkisini giysin ki yürüsün. Tek olmaz.
Pazarda Enes'in ayakkabılarını da aldık. Enes göster bakayım oğlum ayakkabılarını. Güzel mi? Rahat mı oğlum? Hadi bakalım.
Benimki de var.
Hadi bakalım.
Ayakkabılarım.
Benimkini
Ben de anneciğim.
Heh.
benimkileri göstersene.
Hadi geç bakalım.
Benimkileri göster.
<laughs> Onları evde kullanacaksın Enes'ciğim.
O ayakkabılarım ne olacak?
Tabii ki kullanacaksın bir daha oğlum. Şimdi her yerde onları kullanırsın Enes'ciğim. Rahat mı anneciğim? İyi, güle güle kullan. Teşekkür et teyzenize bakalım.
Ben şu anda pek hafiftim. O yüzden birazcık değişik.
Teyzesinin hediyesi.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Enes dikkat et anneciğim. Azra'cığım bu taraftan yürü lütfen. Acıktı mı acaba Enes?
Biz alışverişimizi yaptık.
Aslı'cığım bir tanesini bana ver, sen başka bir şey al. Bir tanesini bana ver, havuçları bana ver.
Şöyle doldurduk, alışverişimizi yaptık. Şimdi dönüş yoluna geçiyoruz.
Ya da
Nasıl, güzel mi çocuklar?
güzeldi.
Enes'e ayakkabı da aldık. Enes'in ayakkabılarına çıkmış oldu. Teyze hediye etti ayakkabılarını. İyi günlerde kullan Enes'cim. Artık çamurlara, sulara bol bol girersin oğlum.
Kersiz geldi.
Kârsız. Ayakkabılarını alındı. Alışverişi yaptınız. Çilekler alındı. Güneş. Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar alışverişimizi yaptık. Şimdi güneşi de götüreceğiz.
Artık dönüş yolundayız.
Evet.
Poşetlerimizi bırakacağız. Sonra çekime devam ederiz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.